Arkadaşlar park alanından bir araç çıktı. Ben de buraya aracımı yanaştıracağım. Evet, nasıl yaklaştığımı görün. Şu kırmızı ile gri aracın arasına gireceğim. Aynamı, evet, şu aracın farıyla denkledim. Hep size anlattığım gibi. Ve direksiyonumu tam sol ileri yapıyorum. Kelebek camımdan kırmızı aracın farını görene kadar. Farı göremiyorsanız ki gözüküyor bakın. Evet, bunu gördükten sonra direksiyonumu tam sağ yapıyorum ve aracımı şimdi geriye alacağım. Evet. Gördüğünüz gibi sol aynama bakıyorum. Sağı zaten kurtardığımdan emindim. Önüm dümdüz olana kadar. Evet, şöyle önüm dümdüz oldu. Direksiyonumu düzeltip düz geri geleceğim artık. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ve parkımı gerçekleştirdim.